Ben sana şimdi. Üç aylık birden vereceğim. Eline toptan üç bin geçecek. Her şey senin için. Kendim için bir şey istemiyorum valla.
Bana laf cambazlığı yapma. Paramı hemen şimdi verirsen girersin eve. Yoksa giremezsin.
Ya iki gözüm, mazlum amca. Sabahın köründe sette, sabahın köründe setteydim. Ölüyorum uykusuzluktan, yorgunluktan. İzin ver gireyim eve. Ne olur amcam ya. Bir ver ya, izin ver ya.
Ya bana ne? Ver paramı. Ne alt edersin et. Paramı istiyorum. Ver paramı.
Ya of, of tamam ya of. Bırak da iki dakika üzerimi bari değiştireyim. Mazlum amcam, bak haber bekliyorum. Dizi teklifi aldı. Çok büyük ünlü olacağım. Kirana da çok büyük para kazanacağım.
Çok büyük para kazandı.
Kirana da yüzde yüz zam yapacağım. Bir senelik de peşin vereceğim. Bırak beni gireyim eve. Ne olur. Ne olur.
Amca deyip durma. Yeter be. Ben amcan olacak yaşta mıyım? Benim ruhum genç. Ruhum.
Of tamam ya tamam. Bırak da o zaman iki dakika üzerimi değiştireyim.
Hayır. Hayır dedim. Paramı almadan sokmam seni içeri. Paramı getireceksin.
Ya neden böyle yapıyorsun? Bir gün çok ünlü olacağım. Bu yaptıklarına pişman olacaksın.
Aslında birbirimize bir iyilik yapabiliriz. Senin bütün kira borcunu silerim. Bir ayda kira istemem.
Nasıl olacak bu?
<laughs> Bak ben sana bir iyilik yapacağım. Bütün borcunu sileceğim. Bir ayda bedava oturacaksın. Ama sen de bana bir iyilik yapacaksın.
Neyle yapacağım?
Biliyorsun uzun zamandır yalnızım. Benim de bir kerecik birlikte ol. Hepsi bu kadar. Toprağa mı götüreceksin?
Siktir git pis moruk. Verecek adam bulamadım da sana mı vereceğim? Gebertirim seni burada. Paranı getireceğim. Siktir git şimdi.
Hı.
Amına koyduğumun anteni. Aklı sıra beni sikecek. Sik kafalı.